Meraklıydık.
Feymani abi hep saz çalmışsın ama hiç senin sazı çalan oldu mu? <laughs> Ben öyle bir şey duydum. Nasıl oldu?
O da Adana'da 70'li yıllardaydı.
Evet.
İskenderun'da bir saz yapan bir amca vardı o zamanlar yaşlı. Hatay, Adana Hatay yolu geçer oradan şehrin işte. O yola da yakın bir sokağın içinde dükkanı vardı. O tarafa gittiğim zaman mutlaka uğradım. Ondan tel alırdım, mızrap alırdım. Perdelerini baktırdım şöyle. Oraya uğradım. Kırıkhan'dan istemişlerdi beni. Oraya giderken de aktarmalı gidilirdi. İskenderun'dan öte aktarmalı giderdi, o minibüsler vardı.
Hmm.
Oraya vardım tabii şimdi İskenderun'a. Minibüs dedi ki daha bir saat var dedi. Yani yeni gitti ötekisi, bir saat sonra kalkacak dedi.
Hmm.
Ben de dedim de şu amcanın, sazcı amcanın yanına uğrayayım dedim. İsmini hatırlayamıyorum şimdi bir. O amcanın rahmetli olsa Allah rahmet eylesin. O da aşıkları çok seviyor. Vardım dedim yine ya şu benim sazın perdelerine bakalım noksanı falan var mı dedim neyse. Teline bak paslandıysa değiştir dedim tabii. Şöyle oturdum yalnız karşıda şöyle yüksekte şöyle duvarda ininde sazlar takılı böyle. Çok saz var. Ama şöyle yukarı bir saz takılmış. Yeni şöyle dut tekne. Tam benim istediğim şekilde. Şöyle baka kaldım. Adama amca dedim ya Gülahmet hiç bugünlerde uğradı mı dedim. Valla 10-15 günden beri gelmiyor yavrum dedi. He. Gülahmet gelse bu sazı burada koymazdı dedim. Ya sazın iyiliğini kötülüğünü öğreneceğim yani.
<laughs> He.
Ya o saz ne diyorsun, satıyor mu yoksa öyle kendin mi çalıyorsun dedim. Vallahi birisi getirdi bunu sat dedi. Kaça dedim, kaç dedi. Ama o zaman da en iyi saz 300-350 lira. En iyi saz.
Hmm.
Vallahi onu sat dedi ama biraz pahalı dedi yavrum dedi. Kaç dedi, 500 dedi. Hani ya indir de bir bakayım ya. Dedim şimdi indirdi aldım baktım saz kendi kendine ötüyor. Çağırmaya gerek yok.
Allah Allah.
Öyle yani anla yani. Bunlar ne dediydi bana dedim 500 dedim ben hemen çıkardım verdim ama ya dedim otobüs kalkacaktır. Yani şimdi bir açıcıyım ben sazı geri ver döner diyeyim yani.
Kaçacaksın bir an önce.
500 lira beleş aldım kabul edeyim.
He.
Neyse gittik, aldım kaçtım gittim yani. Derken geldik şöyle 10-15 gün sonra Adana'da Sular Sineması vardı yazlık. Tren istasyonu yakınında. Orada bir program var. <clears throat> Çağırmışlar. Hacı Kara Ilçın'ı beni çağırmışlardı. Gittik sazımızı aldık gittik ama hep radyo sanatçıları gelmiş. O zamanlar akşam güneş açarken başlar, sabaha kadar devam eder.
Hiçbir kişi, kimse de kalkıp gitmez. O zaman böyle bir merak var insanlarda.
Hı.
Çok kalabalık. Büyük bir bahçe. Bahçenin içi dolduğu gibi dışarıda dolu böyle. Çünkü hep radyo sanatçıları da gelecek. Böyle seçme sanatçılar.
Hı.
Biz de hacıyla sadece atışma yapacağız. Çünkü anca o kadar program. Derken de hacıyla böyle bir oda var. Odada oturduk. Böyle sazlarımızı akortladık, atışma yapacağız, çaldık, söyledik, bir iki bir şey yaptıktan sonra şey yaptık. Sazları şöyle dayadık. Bizim de duymadığımız, görmediğimiz sanatçılar var. Yani duyduk da kendini görmediğimiz radyo sanatçılar.
Hı.
Onlara bakak diye şöyle hacıyla gittik, şey yapıyorduk. Bir genç geldi. Feyman abi sazını çalabilir miyim dedi. Ben de çal dedim. Olur dedi. Dedim mi? Biliyor musun? Ya biliyormuş dedim.
Kibar mı konuştu böyle? Tatlı mı?
Oo nasıl kibar ama. Köşede dayalı dedim işte falan filan. Ya ben biliyorum, ben biliyorum dedi. Gitti neyse.
He.
İpi şey yaptıktan sonra bize dediler aşıklar atışma yani program size yani sırası size geldi. Sazlarınızı alın gelin dediler. Vardık hacının sazı duruyor, benim saz yok. Aradım, daradım, o tarafı içeri dışarı hepsine baktım yaz günü tabii.
He.
Saz yok. Çalan yok yani öyle. Bu genç yok. Orada bir sanatçının sazını aldık, hacının sazını akortladım alt teli. Çıktık, atıştık neyse geldik gene aradım yok. Saat 2'ye kadar aradım yok. 2'den sonra gelince bizim program bitti, gidek dedik. Ama yok. Gidecek artık, ben soruyorum ona soruyorum. Dedim bir genç geldi. Belki de genç değil, bilmiyorum ama ben şimdi tabii. Dedi ki Feyman abi sen bir şeyler sorup arıyorsun, ne arıyorsun dedi. Ya senin gibi bir genç benim sazı çalmak için aldı ama nerede çalıyor bulamadık dedim. Çaldı ya dedi. Ben gene jeton düşmedi. Tamam çalıyor, çalıyor ama nerede çalıyor dedim ben böyle. Çaldı ya diyor. O durmadan çaldı ya diyor. Ben de başka türlü derken de ulan bu ben öyle diyorum, bu böyle diyor. Bu ne demek istedim? Nasıl çaldı ya diyorum ama ne demek dedim. Çaldı ya sana çalayım dedi. Sen de çal dedin. O da çaldı gitti dedi. Ha ulan hırsızlar desene dedim. Çaldı gitti dedi neyse. O zaman biraz kızdım ama.
He.
Dedim yine ya buna ben yok.
Ama izini sen vermişsin abi.
Ona aklıma mı geldi? Birkaç arkadaş da dediler ki ya işte ona şöyle de böyle buna bir beddua yazayım dedim. Şiir, yani türkü.
He. Nasıl da bu?
Yok, dur ki. Deyince dedim ya ben nasıl orada görene kadar aşık oldum, 500 lira dedi, 300 lira sazı 500 liraya aldım. O da benim gibi demek ki benim saza aşık olmuş. Genç ya, ulan kıyamadım arkadaş. Dedim ya helal olsun. Hırsız.